Evet, Galatasaray 19. kez Türkiye Kupası'nı kazanırken Kaptan Muslera da Türkiye kariyerindeki toplam 18. kupasını kazanmış oldu. Galatasaray'ın bir diğer efsanesi Bülent Hoca ile şu an eşit durumdalar. Galatasaray hafta sonu Kayserispor'dan 1 puan alması halinde 25. şampiyonluğunu ilan edecek. Bu durumda Muslera 19. kupasını kazanmış olacak. Bu da demek oluyor ki bir Süper Lig takımıyla en çok kupa kazanan futbolcu olarak tarihe geçecek. En çok kupa kazananlar listesinde en az 15 kupa kazanan 13 kişi var. Bu isimlerden aktif olarak futbol hayatına devam eden tek isim Muslera. Muslera zaten Galatasaray'ın Süper Lig'de en fazla forma giymiş futbolcusu konumunda ki hemen arkasında yine Bülent Korkmaz var. Ama tüm kulvarlarda Bülent Hoca Muslera'nın bugün itibariyle tam 40 maç önünde. Muslera bu sezon sonu eğer ikna edilemezse Galatasaray'a veda ederken futbolu da bırakacak. Böylesi zor gelir dediğimiz oyunculardan birisi. Yetenekli, istekli, alçak gönüllü ve rakip takım taraftarlarının büyük çoğunluğu tarafından sevilip saygı gören bir futbolcu oldu. Türkiye'de kazandığı başarıları bir futbolcunun kazanması zor. Yeni jenerasyonun 10-15 sezon bir kulüpte kalacağını sanmıyorum. Ben yerinde olsam en azından bir sene daha oynar. Tüm kulvarlarda Galatasaray'da en çok forma giymiş futbolcu unvanını da alır. En azından bir kupa daha kazanırsam toplam 20 yapardım. Siz Muslera'nın yerinde olsanız ne yapardınız? Tamam mı, devam mı? Takip etmeyi ve yorumlarda belirtmeyi lütfen unutmayın.